Gelin arabası nasıl süslenir? Şimdi hep beraber izleyeceğiz. Tabi bu arada videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olursanız seviniriz. Videoyu izledikten sonra beğenilerinizle bizlere eşlik ederseniz bizleri müşerref edersiniz efendim. Evet, kalmış olduğumuz yerden gelin arabası nasıl süslenir? Kısa ve öz olsun diye bir örnek olarak sizlere kısa bir video hazırladık. Gelen istekler üzerine belki de ileride daha geniş bir videomuzla sizlere eşlik etmek isteriz. Şu anda görmüş olduğunuz model farklı bir model. Aynalarda çiçek, kapılarda çiçek, ön camda çiçek. Arabanın ön kaputuna tül gerdirildikten sonra ovası tutuluyor ve ovasının üstüne güzelce yeşillikler döşendikten sonra arabanın sağ tarafına çiçekler yavaş yavaş dizayn edilmeye başlıyor. Tabi bu modelimize kullanmış olduğumuz papatyalar, lilyum, lisyanthus ve cerbere olarak sizlere kısa bir videoya seyir amaçlı olsun diye hazırladık. Gördüğünüz gibi ben Ender Selmi, Naben Çiçek kanalı olarak sizlere bu kısa videoyu hazırladım efendim. İyi seyirler diliyorum. Evet, görüldüğü gibi şu anda biçmeler, yani halk tabiriyle papatyaları yavaş yavaş eşit bir şekilde ve büyük bir aranjman olsun diye döşemeye başladık. İnsan ömründe bir defa evleniyor ve eşinin dostunun arasına çıkıyor. Bu çok önemli. Süslenmiş bir araba gördüğünüz zaman damadın karakteri, gelinin karakterini çok iyi analiz edebilirsiniz. Her şey maddiyat değildir. Tabi yapayla süslenmiş birçok araba görüyoruz. Ama gerçek araba, canlı çiçekle yapılan arabalar her zaman için daha bir ihtişamlı, daha bir görünür ve daha bir güzel hava katıyor. Burada işçilik ön planda. Tabii çiçekçinin de sanatı süslemiş olduğu arabalarda olduğu kadar yapmış olduğu ön tarafındaki çiçekle de onun kalitesini, onun sanatını gösteriyor.
İş olsun diye, bir an önce parasını alın diye araba süslemek bizim karakterimizde yoktur. Çünkü insanlar bize güveniyor, arabasını teslim ediyor. Tabii en önemli olanı insanları mutlu edebilmek. İnsanların düşüncelerini, hayallerini, isteklerini, taleplerini karşılayabilmek. Bunun için de önce düşünce diyoruz. Hayat güzelliklerle dolu. Ve biz çiçekçiler her zaman için bu güzelliklere güzellik katarak insanların mutluluğu için çalışmaya devam ediyoruz. Bu gelin arabasında da görmüş olduğunuz gibi en son aşamasına geldiğimiz anda beyaz cilveleri vuruyor ve çiçeğimizi yavaş yavaş tamamlıyoruz. Fiyatı cüzi, emek karşılığında hamdolsun alıyoruz. Bizim beğendiğimizi müşterinin de beğenmesini beklemek en doğal hakkımız. Bunun için de kendi içimize sinen modelleri, kendi zevkimizi ve müşterinin talepleri doğrultusunda en ince ayrıntısına varana kadar gelin arabasını süslemeye devam ediyoruz. Gelin arabası modelleriyle beraber her sene 3-4 farklı modelle çiçek severlere ve yeni evlenen çiftleri mutlu etmeye devam ediyoruz. Bizim bu sektördeki amacımız her zaman için farklılık. Alışılmışın dışında geleneklere bağlı olarak değil, modelin, zamanın koşulları tartarak insanların ihtiyacına karşılık vermeye devam ediyoruz. Şekilde görmüş olduğunuz gibi bu aranjman bir efsane olmuş. Değerli yorumlarınızla beraber kanalımıza beğenilerinizle beraber eşlik ederseniz seviniriz. Naben Çiçek Instagram hesabımıza ve Facebook hesabımızı takibi alırsanız bizleri mutlu edersiniz. Esen kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın demeden önce gelin arabamızla beraber sizleri baş başa bırakıyoruz. Naben Çiçek, ben Ender Selvi, Ender Görsel, Ender Selvi Görsel Tasarımlarla beraber sizlerin sunumuna bırakıyorum efendim. Hoşça kalın.
Naben Çiçek yeni çiftlere bir ömür boyu mutluluklar diler. İnşallah yuvalarında mutlu olurlar. Hoşça kalın.